Şu anda hafif çelik yapımızın montajı devam ediyor. Tek katlı 65 metrekare, ön tarafta ise 20 metrekare olan bir verandası var ve montajı şu an sürüyor. Şimdi sizlere hafif çelik yapılarda kaplama malzemeleri nasıl yapılıyor ve kalınlıklar nedir onu anlatacağım. Dış duvar kalınlığımız 14 santim. Hem içeriye hem dışarıya bordex kaplaması yapılıyor. Bunlar da 12,5 milim kalınlığında. İkisi toplam 2,5 santim yapıyor. Arasına ise cam yünü konuluyor. Cam yünlerini plaka olarak seçebilirsiniz ya da standart cam yünlerini de kullanabilirsiniz. Ve ısı yalıtımı bu şekilde yapılmış oluyor. En dış yüzeye fileli sıva uygulaması yapılıyor. Fileli sıva uygulamasının yüzeyine su yalıtım malzemesi sürülüyor ve onun üzerine de dekoratif sıva işlemi sürülüyor. Dekoratif sıvadan sonra izolasyonu yapılıp tekrar boya işlemi yapılıyor. Ve bu haliyle artık duvarımız panel olarak aslında hazır. Hafif çelik yapılarda hazır panel değil de yerinde uygulamayla bu şekilde montajlar yapabilirsiniz.